Ay, mis gibi kokmuş sokak. Hayırlı işler.
Sağ ol ablam.
Ee, şunları alayım. Bunlar pastaneme çok yakışır.
Buyur güzel ablam.
Çok teşekkür ederim. Ee, saniye. Yüz lira yeter mi?
Yeter.
Tamam. Selam tatlım.
Oo Esma Hanım nasılsınız? Pek neşeli gördüm sizi.
Öyle vallahi. Ay kuş gibi hafifledim resmen.
Oh ne güzel. E nereden böyle?
Terapiden şekerim, terapiden. Ruhuma reset attım. Oh, fabrika ayarlarına geri döndüm. Tavsiye ederim.
Gerek yok Esma Hanım. Ben çoktan resetledim ruhumu.
<laughs> Hadi görüşürüz bir tane.
Hadi görüşürüz.
Ah! Ay! Mesut?
Esma, hala çok güzelsin. Hiç değişmemişsin, biliyor musun?
Sen de hiç değişmemişsin. Hala çok yalancısın.
Bekir, şimdi beni çok iyi dinle. Bir tane vazo bul, sonra da arabayı hazırla. Vazo, bugüne kadar soldurduğum çiçeği yaşatmak için. Araba da esas hedefime ulaşabilmek için. Hadi.
Önce gidip şu Ziya ile konuşalım. Ondan sonra da Mesut'la rahat rahat geniş geniş ilgileneceğiz.
Ay bence de. Hem şu projeyi saklamakla da çok iyi yaptın Alize. Yani zamanla yarışma problemimiz de ortadan kalktı değil mi?
Hı. Ay kızlar, biz galiba çok iyi bir ekip olduk değil mi?
Ha.
Kesinlikle.
Bence de.
Alo.
Müjdemi isterim.
Aa, ne oldu?
Projeyi kaybetmiştim ya, projeyi buldum.
Nasıl yani? Projeyi nereden buldun ya? Mümkün değil.
Mümkün mü değil? Neden?
Yani <laughs> mümkün değil derken e, zaten bulamaman mümkün değildi demek istedim ben. E peki nasıl buldun? Nereden buldun?
Sana hep diyorum ya senin bu kocan çok zeki diye. Ne olur ne olmaz diye projenin fotoğraflarını çekmiştim. Gidip bastırdım. Yani artık proje elimde.
Çok iyi yapmışsın kocacığım. Zaten ben seninle ve senin muhteşem zekanla gurur duyuyorum. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Benim de maşallah dediğim üç gün yaşamasın zaten.
Hı.
Serkan projeyi bulmuş kızlar. Ve çalışmalarına son hızla devam ediyor.
Çok iyi.
Bas Tuğçe bas. Bas Allah aşkına bas.
Çok iyi ya.
Ya olacak iş değil.
Bizim yine zamanla amansız yarışımız başladı.
Bir bu eksik.
Tek geldin değil mi? Kimseye haber vermedin.
Yo, bir Tuğçe ile Deniz var işte.
Alize çok şanslı kızsın, yemin ediyorum. Bugün memlekete gidiyorum. Uçakla gitmiyorum. Araba kiralamadım. Otobüsle gidiyorum. Bak bu da biletin. Baban yakalayamadı. O Baha denen kılıksız yakalayamadı. Sen yakaladın be.
E senin de beni görünce durasın varmış.
Ben de hatırım büyük. Benim ufak kızı okuttun. Masraflarını karşıladın. Şu an okul birincisi. Hatta sınıf başkanı. O yüzden dediğin şey emirdir benim için.
Sen bana o mutfağı niye o hale getirdiğini söyle. Ya hiç yakışıyor mu senin gibi bir aşçı başına ya? Niye yaptın böyle bir şey?
Ben yapmadım.
E kim yaptı o zaman yani o çöpler? Kendi iradesiyle sürünerek mi girdi mutfağa? Hı?
Onu bana değil, Baha denen maymuna sor.
Ziya abi, eğer valiziyle ve son model saatiyle memlekete dönen Baha olsaydı ben ona sorardım zaten.
<laughs>
Ne oluyor anlat.
Saat ama. Şıkır şıkır değil mi?
Evet, gerçekten öyleymiş, çok güzel. Biliyor musun? Benim babamın da böyle bir saati vardı. Ben de küçükken sormuştum, baba sen bunu nasıl aldın demiştim. O da ben parayla değil, namusumla aldım demişti. Senin ufak kızın sorduğunda ne diyeceksin? Nasıl cevap vereceksin?
Tarık. Tarık diye bir adam var. Tarık Dikili. O tuttu beni. Mutfağı o hale getirmeme o sebep oldu.
Ne? Tarık Dikili, emin misin?
Çöpler konusunda çok seçiciydi. Bir ay boyunca bana çöp biriktirdi.
Tamam Ziya abi, ben anlayacağımı anladım. Seni daha fazla tutmayayım. İyi yolculuklar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne konuşuyorlar acaba ya?
Ay bilmiyorum ama Alize'nin suratını hiç sevmedim şu anda.
Hoşça kalın kızlar.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Alize, ne oldu ya?
Ben her şeyi öğrendim kızlar. Her şey o Tarık denen manyağın başının altından çıkmış. Zaten oteli de o mühürletmiş. Pardon, <laughs> Mesut demeliydim.
Ne? Mesut mu dedin sen?
Halanın eski sevdiceği Mesut.
Evet, şüphelerimde haklıymışım. Mesut geri döndü kızlar. Babamdan intikam almak için geri döndü.
İyi de tamam da yani babanla ne alakası var kızım ya? Sanki babam mı gitti terk etti Mesut'u?
Bilmiyorum ama tek bildiğim bir şey var. O da babamla bir derdi oldu. Demek bu yüzden kancayı Serkan'a taktım.
Kızım biz neyin içine düştük böyle ya? Korku filmi gibi resmen.
O psikopat aramıza sızmak için Serkan'ı kullanıyor resmen.
Ne yapıyorsun? Polis mi çağırıyorsun?
Hayır, Serkan'ı arıyorum. Ona tüm olanları anlatmam lazım. Kocamı yol yakınken o ateş çukurundan çıkartacağım.
Ay hadi ara.
Söyle karıcığım. Söyle başımın tatlı belası. Bu kez ne oldu?
Serkan, sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Ne oldu? Van Gölü canavarıyla mı karşılaştın bu sefer?
Ya Serkan bak, dalga geçmenin sırası değil. Gerçekten diyorum, dinle beni.
Bak benim çok önemli işim var ve artık bu numaralarını yemiyorum senin.
Serkan bir sus ya. Şimdiye kadar elli kere anlatmıştım, dinleseydin.
Vallahi ben de şimdi elli kere imzalamıştım sözleşmeyi karıcığım. Hadi öpüyorum.
Serkan bak, yırt at o sözleşmeyi, imzalama. Bak Tarık iyi bir adam değil, o şeytanın teki diyorum. Alo. Serkan. Yüzüme kapattı.
Ne oldu, dinlemiyor mu?
Dinlemiyor.
E tamam canım, sonuçta akşam aynı evde buluşacaksınız. Anlatırsın akşam.
Ne akşamı ya? Serkan birazdan sözleşmeyi imzalayacak. Kızlar koşun, yetişmemiz lazım, koşun. O imzalamadan durdurmam gerek.
Aa.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.